Anım kurban olsun senin yoluna Adı güzel kendi güzel Muhammed Şevahi dün nübüvve Peygamberlik müjdeleri Mevlana Abdurrahman Camii Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Müslüman olması hadisesi Emirül Mü'minin Ömer bin Hattab radıyallahu an şöyle anlatmıştır. Bir gün Ebu Cehil ve Şeybe ile birlikte oturuyorduk. Ebu Cehil ayağa kalkıp "Ey Kureş topluluğu, Muhammed sizin tanrılarınızı kötülüyor. Size akılsız ve cahil diyor. Atalarınız cehennemdedir diyor. Her kim Muhammed'i öldürürse ona yüz kızıl tüylü" ve yüz kara tüylü deve ile bin ölçek gümüş vereceğim, diye bağırdı. Bunun üzerine ben ayağa kalktım ve, Ey evel hakem! Söylediğin sözde doğru musun? Yani sözünde durur musun? dedim. Evet, hemen vereceğim deyince, ben de Lat ve Uzza hakkı için bu işi ben yaparım dedim. O anda elimden tutup, beni Kabe'nin yanındaki, Hubel putunun yanına götürdü ve Hubel'i bana şahit tuttu. O bütün putların en büyüğü Her ne zaman bir sefere veya savaşa çıkacak olsalar, sulh veya nikah yapacak olsalar, Hubel putunun yanına varırlar, Hubel'le meşveret ederler ve onu şahit tutarlardı. Ben kılıç kuşanıp Hazreti Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem aramaya çıktım bir yere vardım. Baktım ki, bir kuzuyu kesiyorlardı. Orada biraz durup baktım. Kuzunun içinden bir ses geliyor ve şöyle diyordu. Ne hoş, ne mübarek iştir ve ne saadettir ki, bir kimse yüksek sesle ve açık bir ifadeyle halkı, Allah birdir, Muhammed aleyhisselam, onun Resulüdür diyerek iman etmeye çağırıyor.'' ben hemen kendi kendime bu sözler sanadır dedim oradan ayrılınca bir koyun sürüsüne rastladım koyunların içinden de aynı şeyleri söyleyen bir ses geliyordu kendi kendime yemin ederim ki bu sözler benden başkasına söylenmiyor deyip oradan da ayrıldım dımat denilen putun yanından geçiyordum putun içinden bir ses şu beyitleri söylüyordu Beytlerin anlamı şöyledir. Peygamberliği açıklanınca, Muhammedül Emin'in, Yalnız Allah'a tapılır, Dımat putu terk edilir. O peygamberlere varis olan kimsedir. Meryem oğlu İsa'dan sonra, Kureyş'ten gelen peygamberdir. Önce dımat ve diğer putlara tapınanlar, Keşke hiç tapmasaydık onlara diyecekler. Ya Ebahavs, Ömer radıyallahu an sabret. Sen öyle bir kişisin, sana Adi oğlu şerefinden başka şeref nasip olacak. Elin ile ve dilin ile çok yardım edeceksin. Hiç acele etme. Sen onun dinine gireceksin. Artık kesin olarak anladım ki bu sözler bana söyleniyordu kız kardeşimin evine gittim. Habbab bin Erat radıyallahu anh ve kız kardeşimin kocası Said bin Zeyd radıyallahu anh oradaydılar. Beni kılıç kuşanmış bir vaziyette görünce korktular. Korkmayın dedim. Bunun üzerine Habbab bana ey Ömer yazık sana Müslüman ol dedi. Su istedim, getirdiler. Abdest aldım, ve Hazreti Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem sordum. Erkam bin Ebi Erkam'ın evindedir dediler. Hemen oraya gittim. Kapıyı çaldım. Hamza radıyallahu anh dışarı çıktı. Beni kılıç kuşanmış bir halde görünce bana bağırdı. Heybetli bir kimseydi. Ben de ona bağırdım. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı bana bakıp Müslüman olmak için geldiğimi anladı ve Allahü Teala senin hakkındaki duamı kabul etti. Ey Ömer, Müslüman ol buyurdu. Ben eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Rasulullah diyerek Müslüman oldum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram çok sevindiler. O gün benimle Müslümanların sayısı 40'a ulaştı. Allahü Teala Enfal suresi 64. ayetinde mealen Ey peygamberim sana Allah ve müminlerden senin izinde gidenler yetişir buyurdu. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Allah hakkı için dışarı çıkalım. Müşrikler bize bir şey yapamaz dedim. Sonra dışarı çıktık. Tekbir getirdik. Öyle ki müşrikler işittiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kâbe'yi tavaf etti. Bu hadiseden sonra müşriklerle mücadele edip durduk. Sonunda Allahü Teala bizi tam galip kıldı. Ebu Muhammed Ceriri Taberi rahmetullahi aleyh şöyle nakletmiştir. Emirül Mü'minin Ömer radıyallahu anh iman etmekle şereflenince Müslümanlar kuvvetlendi. İslam dini açıktan yayılmaya başladı. Ebu Cehil bu durumu görünce müşriklere Muhammed büyücüdür. Her kim yanına varsa onu sihirle kendine bağlıyor dedi. Fırsat kollayıp onu yalnız bir yerde bulunca hemen öldürelim dedi. Müşrikler bu şekilde anlaşıp karar verdiler. Bir gün Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tek başına bir dağa doğru gidiyordu. Ebu Cehil, beş on kişiyle arkasından gitti. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, üzerine hücum ettiler, öldürmek istediler. Fakat yapamadılar. Zira peygamberlere aleyhimüsselam, kırk erkek kuvveti verilmiştir. Bizim peygamberimize ise, kırk peygamber kuvveti verilmiştir. Hücum edenler, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, mübarek başını dört yerinden yaralamışlardı. Eshab-ı kiram, bu durumu haber alınca, hemen oraya koştular. Müşrikler, onları görünce kaçtılar. Bu hadisenin olduğu sırada, Peygamber Efendimizin amcası, Hazreti Hamza, daha Müslüman olmamıştı. O gün avdaydı. Karşısına bir geyik çıktı. Bir ok çıkarıp, geyiği vurmak istedi. O sırada, geyik dile gelip, Ey Hamza! Benden ne istersin? Evine git. Sana mühim bir iş düştü, dedi. Hayret etti. Avlanmayı bırakıp evine döndü. Kameriye atlı bir cariyesi vardı. Bu cariye yemeğini getirip önüne koydu. Fakat bir taraftan da ağlıyordu. Hazreti Hamza, cariyesine niçin ağlıyorsun dedi. Muhammed aleyhisselam için ağlarım, evinde yaralı yatıyor. Ebu Cehil, beş on kişiyle üzerine hücum edip, yaralamışlardır. Hazreti Hamza bunu duyar duymaz, hiddetle yerinden kalktı. Yayını eline aldı ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, öcünü almadıkça bu yemeği yemem, dedi. Hemen Ebu Cehil'in evine doğru yürüdü. Ebu Cehil, evinin önünde müşriklerle birlikte oturuyordu. Hazreti Hamza'yı uzaktan kızgın bir halde görünce dağılıp kaçmaya başladılar. Ebu Cehil de kaçıyordu. Fakat Hazreti Hamza yetişip onu yakaladı. Elindeki yayla başına vurmaya başladı. Yay paramparça oldu. Ebu Cehil'in başında yedi tane derin yara açıldı. Hazreti Hamza'nın karşısına çıkmaya kimsenin cesareti yoktu. Halk araya girip sulh yaptırdılar. Hazreti Hamza oradan hemen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gitti. Yatıyordu. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem düşmanından öcünü aldım. Ebu Cehil'in başını yedi yerden yardım. Araya girenler olmasaydı öldürürdüm dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey amca bu işin bana faidesi yoktur. Eğer İman edersen o zaman memnun olurum buyurdu. Hazreti Hamza eğer ben iman edersem senin gönlün hoş olur mu dedi. Evet buyurunca hemen iman etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çabuk iyileşip kalktı. Süfyan Hüzeli radıyallahu an şöyle anlatmıştır. Bir kervanla Şam yolunda gidiyorduk. Bir gece sabaha karşı bir yerde uyumak için konakladık. Aniden havada duran bir atlı gördük. Ey uyuyanlar, kalkınız. Uyku zamanı değildir. Çünkü Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem zuhur etti ve cinnilerin tamamı kovuldu diyordu. Biz cesur kimseler olduğumuz halde korktuk. Evlerimize döndüğümüzde Mekke'de bir ihtilaf ortaya çıktığını Abdülmuttalip oğullarından birinin peygamber olduğunun bildirildiğini ve isminin Ahmet aleyhisselam olduğunu işittik. Canım kurban olsun senin yoluna Adı güzel kendi güzel Muhammed